Bir varmış, bir yokmuş. Rengarenk ağaçların olduğu mutlu ormanda Cici adında çok neşeli bir papağan yaşarmış. Cici'nin en sevdiği şey konuşmakmış. Merhaba, günaydın, harika görünüyorsun. Herkese güzel sözler söyler, herkesi güldürürmüş. Ama bir sabah uyanmış ve şey, şey, şey hiç konuşamamış. Ne kadar denese de kelimeler ağzından çıkmıyormuş. Cici çok üzülmüş. Artık kimseyi mutlu edemeyeceğim diye düşünmüş. Bunu gören minik kirpi yaklaşmış. Konuşamasan da bizim arkadaşımızsın. Ardından tavşan gelmiş. İstersen birlikte oyun oynayabiliriz. Ama Cici yine de üzgünmüş. Tam o sırada Bilge Baykuş gelmiş. Cici, sadece konuşarak mı mutlu ediyordun herkesi? Diye sormuş. Cici düşünmüş. Gerçekten de sadece konuşmuyormuş ki. Arkadaşlarına meyve taşıyor, kanadıyla onları serinletiyor, şarkı mırıldanıyormuş. Baykuş gülümsemiş. Bazen sesimiz çıkmasa da kalbimiz konuşur. Cici cesaretini toplamış. O gün konuşmadan arkadaşlarına yardım etmiş, oyun oynamış, dans etmiş. Akşam olunca birden "Teşekkür ederim" kelime ağzından çıkmış. Meğer korktuğu için sesi saklanmış. Mutlu olunca geri gelmiş. Cici o günden sonra şunu öğrenmiş. Önemli olan çok konuşmak değil, kalpten davranmaktır. Ve Mutlu Orman'da herkes o gün daha da mutlu olmuş. Son.